Sevgili seyirciler, ülkenin birlik ve beraberliğini bozmaya çalışanlar son günlerde tezgahladıkları her karanlık olaya Fethullah Gülen'in adını karıştırıyor. Hayatı boyunca kendini ülkesinin birlik beraberliğine adamış olan Fethullah Gülen'in hain olayların içine çekilmeye çalışılması vicdan sahibi herkesi rahatsız ediyor. Birileri sürekli bu ülkenin değerlerini çatıştırmaya çalışırken Fethullah Gülen tıpkı bugün olduğu gibi bugüne kadar da birleştirici tavrını hiç bozmadı.
Son yıllarda Türkiye'deki istikrar ve huzur ortamından rahatsız olanlar sahneye koydukları karanlık oyunlarını bir yolunu bulup Fethullah Gülen'le irtibatlandırmaya çalışıyorlar. Gülense ülkeyi bölmeye çalışanlarla birlikte olamayacaklarını hep söylüyor.
Biz kimsenin aleyhinde değiliz. Demokratik düzenin de aleyhinde değiliz. Biz cumhuri sistemin yanındayız. Rejim ve siyasi ideolojiyle açık kavgamız yok bizim. Ülkemize, milletimize hizmet etmeyi düşünüyoruz.
Fethullah Gülen, ülkenin birlik ve beraberliğinin her şeyden önemli olduğunu şu sözlerle dile getiriyor.
Kürdüyle, Türküyle, Arnavuduyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle şu insanları bir arada görmek zannediyorum. Sarmaş dolaş. Bana cennete girmekten daha derin haz verir.
Gülen, bugün oynanan oyunlara işaret ederek istikrar için birlik ve beraberliğe vurgu yapıyor.
Devleti böyle olumsuz şeylerle sarstığınız zaman bu ülkede her şey sarsılır. Bütün sistemler sarsılır. Hakkınız yoktur buna. Ve bizde ananevi olarak devlet büyüklerine karşı bir saygı vardır ve bu esastır. Biz hep saygılı olmuşuzdur. Bu devletin, bu ülkenin ve insanımızın istikrara ihtiyacı vardır. Ekonomiye kadar her şeye tesir eder bu. Ve biz bu ülkeyi, bu milleti, bu devleti istihalelerle gelecekte sıhhata kavuşacak çok seviyoruz. Türk milletinin hakim bir noktada bulunmayışı dünya adına ciddi bir kayıptır. Dünya adına kayıptır.
Fethullah Gülen, her karanlık olayların kasıtlı olarak Müslümanlarla irtibatlandırılmasına dikkat çekiyor. Ülkeyi karıştırmaya yönelik her cinayetin Müslümanlara yüklenmek istenmesi en çok da hayatı boyunca İslam dininin güzelliklerini insanlara anlatan Gülen'i üzüyor.
Adam öldürmek küfre denk tutulmuştur. İbn Abbas'a göre insan öldüren cennete giremez. Bu kadar ağır bir cinayettir. Ve Müslümanlıkta insan öldürmekle hedefe varma diye bir şey yoktur. Çünkü batıl yolla doğru hedefe varılmaz. Bu batıl bir yoldur. Müslümanlıkta anarşi yoktur, terör yoktur.
Müslümanlığın adı işte İslam'dan da anlaşıldığı gibi sulhtur, selahtır yani, emniyettir. Şirkin İslam'da ne kadar yeri yoktur? İşte o kadar. Çok önemli, hakikaten neticeye bile götürse terörün o kadar İslam'da yeri yoktur. Şirk İslam'dan, Kur'an'dan ne kadar uzaksa, çok ulvi gayelere dahi olsa ulaşmak için teröre başvurmak İslam'dan o kadar uzaktır. Yani benim dinimi kavga eden, insan öldüren, insanları kesen bir din şeklinde telakki etmeye kimsenin hakkı yoktur. Eğer birileri böyle düşünüyorlarsa yanlış düşünüyorlar. O yanlış düşünmeyi gidermek de benim vazifemdir, sorumluluğumdur. Çünkü o din benim dinimdir.
Fethullah Gülen, gerek cami kürsüsü, gerekse başka ortamlardaki konuşmalarında hep bu ülkenin değerlerine desteğini anlatıyor.
Bizler bu bezme muhabbet fedaileri olarak girdik. Hiçbir kimsenin mevcudiyetimizden ve davranışlarımızdan endişe etmeye hakkı yoktur. Emniyet, emniyetin temincisi olarak bizi yanında bulacak. Askeriye kendi işlerinde büyük davaya bizi omuz vermiş olarak bulacak.
Fethullah Gülen'in anlattığı iki olay, onun devletine ne derece bağlı olduğunun apaçık göstergesi.
Yunanistan'la da Türkiye devleti arasında problemler var. Onlar okul teklif ettiklerinde burada, yani siz görüşün edin, ben devletimle görüşmeden bir şey yapmam dedim. Hatta bana Georgetown Üniversitesi'nde orada bir konferans vardı. Orada bana da bir konuşma hakkı tanınmıştı, tanımışlardı. Ben devlete sormadan yapmam dedim onu.
Gülen, devletine bağlılığını ve Türkiye aşkını bakın nasıl anlatıyor.
Yurt dışı meselesi deyince ben ölürüm, Türkiye'nin dışında ölmek istemem. Yani bakın buna canımdan aziz sevdiğim, cennete tercih ettiğim Mekke Medine'de dahildir. Kader benim çamurumu veya hamurumu burada yoğurmuş. Ben burayla alakalıyım yani. Ve kendime göre tarzı telakkilerim var.
Fethullah Gülen için ülke ve millet sevgisi hep çok özel kavramlar.
Bizim millete karşı alaka duymamızın belki bir yanına, geçmişten bu yana devam ede gelen, bizi de bağrında işte besleyen, büyüten, içinde neşet ettiğimiz milletimiz, o açıdan bir alakamız var, bir irtibatımız var. O yönüyle severiz. Mesela geçmişte yaptığı çok önemli şeyler var. Tarihi beşerin seyrini değiştirmiş, insanlığa çok farklı şeyler vaat etmiş, getirmiş, hatta gerçekleştirmiş. Bu yönüyle bir alaka vardır ve bundan dolayı severiz. İftihar hisleri manasında bazen severiz.
Gülen, bu sevginin hakkını vermek gerektiğinin önemine dikkat çekiyor.
Şimdi eğer milleti seviyoruz diyorsak, o milletin yeniden kendi değerleriyle doğrulmasını arzu ederiz. Hiç o mevzuda bir cihetin yok, bir gayretin yok, hatta bir niyetin yok. Yani. Bir azmin yok, seviyorum diyorsun, burnumun kemikleri sızlıyor. Doğru olduğuna inanılamaz bu. Eğer sen o milleti seviyorsan onun doğrulmasını, kendi olarak yeniden dirilmesi, ayaklar üzerine dikilmesini, yani ruhunun abidesini ikame etmesini arzu edersin. Yoksa öbürü doğru değildir.
Fethullah Gülen, ülke ve millet sevgisiyle ilgili tavrı konusunda son noktayı koyuyor.
Sadece Rabbimizden bir şey diliyor ve dileniyoruz. Bizi bu karardan geriye döndürmesin. Sevme kararından, insanlara şefkat etme kararından, nizam ve intizam aşıkı ve hayran olma kararından, emniyet ve asayişin temincisi olma kararından, emniyet kuvvetiyle yan yana, harici ve dahili düşmanlarımıza karşı karakol komutanlarımız sayılan askerle yan yana, nizamın yanında ve anarşinin karşısında. Bilenler bizi böyle bilirler. Bilmeyenler de böyle bilsinler.